Sevgili izleyiciler, yoğun araştırmalar sonucu Ankara Lisesi öğrencilerinin bir okul gününü anlatan sunumumuza hoş geldiniz. sekiz otuzda başlayan ders saati öncesi okul bahçesinde sıra olan Ankara Lisesi öğrencileri müdür bey ve müdür yardımcılarının konuşmalarıyla güne uyanır.
Sevgili öğrencilerimiz, hepinize günaydın. Siz okulumuzun zeki, akıllı ve çalışkan öğrencilerin her türlü yeni fikirlerini açığız ve bunları önemsiyoruz. Yeni projelerini bizimle paylaşmanızı isteriz. Bu sabah güne bir şarkıyla veya bir şiirle başlamak isteyen var mı şöyle sabah sabah bir keyfimiz yerine gelsin? Yok mu? Peki. İyi dersler o zaman. Emre Hocam, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çocuklar, günaydın. Her zaman olduğu gibi maske ve mesafe kurallarımıza dikkat ediyoruz. Oğlum, topla oynamasana ya. Her gün farklı farklı, renkli renkli kıyafetler. Okula okul formasıyla geleceksiniz. Öğrencisiniz siz. Kızım, o kolye odama gelecek. Ankara Lisesi öğrencilerisiniz. Bizler burada birer bilim insanı yetiştiriyoruz. Sizler de birer bilim insanı olacaksınız. Düzgün davranın. Anlaşıldı mı? Herkese iyi dersler.
Ankara Lisesi'nde sıcak ve samimi bir ortam var. Öğrenci öğretmen ilişkileri çok iyidir. Öğrenciler bazen ufak tefek haylazlıklar yaparlar fakat öğretmenleri onları farklı metotlarla derse yönlendirir. Şimdi o metotlardan birini izliyoruz.
İbrahim.
Efendim aga.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım oğlum ya, bir şeyler karalıyorum işte.
Oğlum sen deli misin ya? Ders başladığından beri kırk tane edebiyat çözdüm oğlum ben burada.
Harbi mi lan? Niye çözdün ki oğlum?
Ya oğlum, hoca ödev vermişti yani, onun için çözdüm ya.
Aferin Keremciğim. Bir de şu tahtaya bak bakalım ne yaptın?
Hocam bildin mi ama?
Konuşursanız anlamazsınız tabii. Ne konuşuyorsunuz siz orada bakalım?
Şey, e, polinom mu hocam?
Ne polinomu evladım? Sabahtan beri Fenerbahçe'nin ilk on birini yazıyorum tahtaya. Biriniz de demiyorsunuz ki hocam ne yapıyor?
Hocam sanki Gustavo'nun yerine Sosa'yı yazsanız daha iyi değil mi?
Sosa'yı ikinci yarıda oynatacağım ben. Neyse şimdi bir de derse devam edelim. Sizin bir odaklar toplandı, ders dağıldı. Normalde tarzım değildir ama ara sıra sizinle böyle oynamak lazım. Akşam çayı çok için yatmadan bu sorulara bakarsınız. Neyse geçtim gitti. Örnek, evet. Bu soru kötü bir soru değil, iyi bir soru, güzel bir soru.
Ankara Lisesi'nde öğle araları bazı günler müzik açılır. Bu da Giriş Müzik Kulübü'nün bir önerisidir. Fakat onların istedikleri şarkılarla çalınan şarkılar uyuşmamaktadır.
Abi yine mi duman içimiz boyadı artık ya. Ben her öğle arasından sonra milleti bahçede durgun görüyorum. Abi resmen psikolojik şiddet. Ya hakikaten öyle. Hayır sıkılmıyor da anlamadım ki. Ya onu bilmem de biz sıkıldık valla. Gel gidip söyleyelim de başka bir şey yapalım. Ya sen de bırak artık şu dersi. Gel hadi sen de gel. Ya of gel.
Son derslerde zaten yorulmuş olan öğrenciler ufak tefek itirazlarla beraber dersin son on on beş dakikasında talip olurlar ve serbest kalmak isterler. Bunun üzerine öğretmenleri onları biraz da olsa gazlar ve öğrenciler de o gazla birlikte itirazlarını bir kenara bırakırlar.
Başla. Hocam tam derse devam edebiliriz o zaman.
Hocam ben size son on beş dakika serbest bıraksam kalanlarını da yarın işlesek.
Söz konusu bile olamaz çocuklar. Bırakın şu tribal enfeksiyonları. Halbuki ben beklerdim ki sizden hocam on beş dakikada ders işleyelim demenizi. Yeni konu testleri getirdim, ödev vereceğim daha.
Daha geçen gün soru vermiştiniz hocam.
Evet hocam. Çocuklar bunlar az bile, siz proje okulu öğrencisisiniz. Sizin daha çok çalışmanız gerek. Hocam proje okulu öğrencisi bu kadar normal mi ama? Normal ve az bile. Neden daha iyisi için çabalamayalım ki? Yani neden daha iyisi olmasın? Böyle olmazsa ne manası kalır burada olmanızın? Hadi yaslanın arkanıza, çıkarın defterleri.
Zaten üç madde yazacağız.